Arkadaşlar ben Yeniçeri Ocağı'ndan ikinci Osman. <laughs> Şimdi kavga anında bir haçlı elinizi tuttuğunda nasıl kaçacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi tokat atmaya gittik, Osman tokadı. Haçlı bizi tuttu. Tut. Bizi çok sıkı tut. Çok sıkı. Evet. Haçlı bizi tuttu ve kaçamıyoruz. Böyle yapıyoruz yapıyoruz kaçamıyoruz. Böyle yaparsak kaçamayız. Arkadaşlar iman gücümüzü kullanaraktan elimizi böyle çekip tak diye bir tane koyuyoruz arkadaşlar.
Allah! Bir daha, bir daha alalım, bir daha alalım.
Sonra şimdi olay anını canlandırıyoruz. Ben geliyorum, Osman tokat için beni tutuyor. Sonra bak bu eli çekince tüm dikkati dağıldı. Bunu da çekiyorum. Sonra hay hak! Evet arkadaşlar.
Ben yerde yılıyorum arkadaşlar.
Başka hareket, alternatif var mı hocam?
Başka alternatif. Mesela Haçlı bana doğru kılıç salla. Şu senin kılıcı olsun Haçlı bak. Arkadaşlar bunu her yerde öğretmeyiz. Yeniçeri Ocağı'ndan.
Hemen öğrenelim.
Evet. Kapatılmadan önce öğretiyorduk. Kılıçla bana saldır. Ya hak! Arkadaşlar burada esneklik çok önemli. Arkadaşlar evet.
Evet.
Bugünlük bu kadar.
Bu bilgiyi her yerde kullanabilirsiniz.
Evet. Her evet.
Sokakta karşınıza çıkan insanlar ama şey kullanmayın yani zamansız kullanmayın, dikkatli olun.
Mesela arkadaşlar ben size biraz belki kaslı görünmüş olabilirim. Sizi şey çırakla göstereyim. Kendisinin vücudu da gayet fit. Fakat benim kadar olmasa da bir kaslı bir insana karşı da bu taktiğin işe yaradığını öğrenebiliriz.
Evet. Kesinlikle.
Ben kamerayı devralıyorum.
Kesinlikle.
Evet, gel arkadaşlar.
Evet, Yeniçerimiz Haçlı'ya karşı.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yeniçeri Necmi. Şimdiki çalışmamızda ise zayıf ama fit birinin de bu hareketleri yapabileceğini göreceksiniz.
<laughs> Zor ama.
Evet, aslan parçası. Şimdi tut bakayım. Çok sert tut şu an. Şu an kapışıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi isterseniz çok zayıf olun, isterseniz sıska bir eleman olun.
Yani o etkiyle tabii ki her zaman.
Böylesine hayvansı bir vücut. Belki e, gavur kefere belki çok et yemiştir. Kas yapmıştır yani hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi şöyle. Şş, gel bakayım.
Geldim.
Yapıyorsunuz arkadaşlar.
Klasik.
Evet arkadaş.
Evet hocam, siz bitiriş yapın lütfen. Yeniçeri Osman, ikinci Osman.
Arkadaşlar.
Mesela bakın, mesela aniden. Şimdi hocam arkasına dönük. Benim elimde şey var. Şimdi hocam tabii ki bu bilmesi lazım. Şimdi mesela ne yapacak? Şimdi ben tam kılıçla <laughs> vurarken hocamın refleksi bakın. Bakın. Bakın.
Bakın böyle şöyle bak.
Bu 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 bu.
Dur dur şöyle bir dön, üç boyutlu.
Evet.
Bir saniye hocam.
Bakın bakın.
Böyle döndük.
Şimdi ben bunu geri çekerken nasıl çekiyorum? Boş durmayacağım.
Sonra bak.
Çekiyorum ve devamlı bir daha vuracakken görüyorsunuz.
Bu sırada arkadaşlar kılıcı düşürüyoruz.
<laughs> Evet.
Ve Bu şekilde önünüze dönüp.
Ve ben şimdi elim artık boş, armut toplamayacak.
Evet.
Tam vuracakken hocam yine karşı.
Böyle indirip buradan toplarını sıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Topları sıkıyoruz.
Ve ben...
Tabi burada haçlı zırh giyebilir.
Ben evet, evet o yüzden...
O yüzden zırh giydiği için sıkamayabilirsiniz. O zaman elinizi şuraya atıyorsunuz. Buradan eklemden çekiyorsunuz, devriliyor.
Ve direkt direkt yerdeyim yani hiç bir, bir...
O sırada zaten kaskınız böyle sivri olur Yeniçerilerde.
Yapıştır bitsin.
Böyle kafayı bir vuruyorsunuz.
Aynen öyle.
Arkadaş hemen devriliyor.
Aynen.
Peki hocam tam öldürücü hamle yaparken nasıl motive olup gaza gelip bağırabiliriz?
Şöyle arkadaşlar, zaten o sırada o sırada zaten arkadan çalıyor.
Şimdi ben yerde olayım. Ben ben yere düşmüşüm. Evet.
Ceddin deden ne baban deden.
Ben Ceddin baban, Ceddin deden, Ceddin.
Yani o sırada zaten kıpır kıpır böyle diken diken tüyler.
<laughs> Aynen öyle.
Yani o sırada isterse kılıcı soksun içine, çeker ona sokar yani. Arkadaşlar.
İman gücümüzde değil mi hocam?
İman gücü, Yeniçeri gücü.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Ama sadece iman gücüyle değil, aynı zamanda da teknikle e, bu kadar toprağı e, bünyemize katmış bulunuyoruz hocam.
Evet, yani burada kefere de teknik bilsin mesela. Ben bu sefer kefereyi tutayım. Kefere benden kaç. Kefere biliyor tek. Kaçtı. Şimdi ama benim bak şimdi orada gördün.
Aa! Evet.
Kendi takım arkadaşının kılıcını yedi. Yani burada arkadaşlar Yeniçeriler neden ağır zırh giymez? Esnek olabilmek için.
Kesinlikle.
Bakın ninjalar çok esnektirler. Kalçalarını böyle yüz seksen derece açabilirler. Bir Osmanlı Yeniçerisi ise iki yüz yetmiş derece arkadaşlar. Bakın bakın. Bakın ne kadar. Bakın. Bakın hip hop dansını zaten Yeniçeriler bulmuş. Bak. Bir ninja ayağını böyle kaldırabilir.
Ve kaldırabildiği açı en fazla on iki derece.
Ha. Mesela şemşirimiz düştü. Aldı salladım. O hamle bak, bu da bir ninja.
Evet.
Japonya'ya bile sefere gitmiş Kanuni. Bir ninja. Kaçtı.
Evet, kaç.
Şemşirim düştü. Ne yapacağım?
Şimdi ne yapacak?
Ne yapacağım? Böyle ayağımı kaldırıp kafasını koyacağım. Tabii ben vurmuyorum arkadaş.
Tabii ki.
Canı yanmasın diye.
Hocam peki bizim e, yakın zamanda yine YouTube kanalımıza yüklediğimiz bir Osmanlı tokadı nasıl atılır videomuz var.
Evet arkadaşlar, bazı, bazı arkadaşlar anlamamış.
Ona bir update yapmak ister misiniz hocam?
Yorumlarda falan geliyor hocam yani
Elinizi elinizi böyle vurursanız acır arkadaşlar.
Voleyboldaki gibi avuç içi mi, avuç parmak uçları mı hocam? Avuç parmak uçları mı?
Evet evet sorular var hocam.
Şöyle şöyle vurursanız acır. Düz vur, duvarda anlatıyorum, yastıkta kalır.
Nasıl hocam?
Evet.
Böyle vurursanız yeteri kadar güç olmaz. Şöyle vurursanız böyle. Şöyle. Böyle vurursanız eliniz acır. En iyi taktik, aha bak şu elin ayasıyla vuracağım bak.
Oo.
Öyle, tamam mı?
Evet.
Bakın kuklada gösteriyorum arkadaşlar. Nasıl? Üç taktiği de gösteriyorum. Bu, bu böyle kar topu atarmış gibi böyle ne kadar dandik. Bakın. Adam uçmadı bile. At.
Kefere hemen e, kalkar.
Kefere geldi bana bir tane koydu. Şöyle vurdum.
Ah elim.
Daha iyi ama eli acıyor yani, bu çok önemli.
Elim acıdı.
Hani voleybolda
Ama
Siz de bunu deneyimliyorsunuz değil mi?
tabii ki tabii ki.
Yeniçeri...
<laughs> Yeniçeri Ocağı'nda üç yıl çalışmışlığım var yani, sıkıntı yok.
Neyse hocam, devam edelim.
bir de bizim Osmanlı bakın nasır oldu ellerim yani. Ben bunu mermerde vura vura mermerde vura vura çalıştım, ellerim nasır oldu.
Bakalım hocam, şöyle bakalım. Evet.
Uygulamalı bir şekilde kefereyi patlatıyoruz arkadaşlar. Kafasını kırıyoruz kafatası. Ya hak! Arkadaşlar bunlar da biraz e, samuraylardan kaptığım hareketler. Tabii bir Yeniçeri her zaman yeniliklere açık olmalıdır.
<laughs> Çünkü adı üstünde
Evet, kesinlikle hocam.
Evet.
Yeniçeri yani hani yeni hani.
Evet, yeni. Evet.
<laughs>
Videomuzu da kapatalım arkadaşlar.
Hocam peki yeni videoda konumuz ne olacak? Arkadaşlara briefing verelim mi? Spoiler verelim mi?
Arka bir şey bu.
Sürpriz olsun. Bence sürpriz olsun hocam.
Bir, bir
Bilene, bilene bir tane Yeniçeri zırhı hediye ediyoruz.
Evet, bilene Şahi topu maket hediye ediyoruz küçük minyatür boyda.
Kesinlikle.
Başka bir de Yeniçeri zırhı.
Evet, onların hepsinin çekilişini yapacağız bin abonede.
Evet.
Ve kapanışı yapalım.
Kesinlikle.
Evet. Evet sevgili takipçilerimiz, bu hareketleri yaparken çok sabırlı ve inançlı olarak bunları çalışacaksınız.
Evet.
Çünkü Yeniçeri ikinci Osman hocamız bunları çabuk öğrenmedi yani.
Yani biz arkadaşlar bunları uyuyarak yapmadık.
Tabii ki.
Oturduk mermer tokatladık. Gerek gerek kefereyi dövdük.
Nasırlarımız her şey yani burada açıkça belli yani.
Evet.
Kesinlikle öyle arkadaşlar. Hepimiz iyi birer Yeniçeri olmak ümidiyle.
İnşallah.
Atalarımızın izinden Gavur ikinci. Mahmut bizi engellemiş olabilir ama küllerimizden yeniden doğuyoruz arkadaşlar.
Ha ya hak!
Ya hak!
Sizin bir mesajınız var mı Yeniçeri Ahmet?
Ee, Şu an bir mesajım yok. Ee, hocam zaten her şeyi açıkladı. Ee, ben de abonelerimize saygıyla selamlıyorum ve uğurluyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar.